Staj süreleri var.
Aa, evet, stajlar çok çok staj mağduru var.
Şimdi herkes soruyor onu. Staj ne olacak? E staj şu olacak. Bakın e, şu anda emeklilik <clears throat> emekli olup çalışanlara ne dedik biz? Sosyal güvenlik destek primi ödüyor. Yani iş kazası meslek hastası hastalığı primi ödüyor e, normalde iş, işçi. E peki iş kazası meslek hastalığı primi emeklilik için bir prim değil. Hı hı. Yani emeklilik primi statüsünde değil. Çıraklar da aynı. Çıraklar da işe girdiği zaman iş, işe girmiyor aslında. İşe alıştırma, işi öğrenme, bir meslek öğrenme anlamında staj yapıyor. Hı hı. Yaparken de olası bir kazanın önlenmesi bakımından sigortalı yapılıyor. Hı hı. Staj sigortası bu. Hı hı. İş kazası meslek hastalıkları prim alıyor. Dolayısıyla sigortalılıktan sayılmayan bir süre.
Sayılmayan.
E bir kanun çıkarırsak
Mantık ola- mantık olarak da öyle böyle olması gerekmiyor mu zaten Arif Bey?
doğrusu bu.
Doğrusu bu yani.
Doğrusu bu tabii tabii.
Evet, doğrusu bu.
Yani ama şimdi diyor ki e yarın benim de sigorta başlangıcım olsun.
Yoksa
E, yani dediğim gibi bir seçim daha olunca birisi de ona tamam o zaman da verelim derler.